Kankalarım, yepyeni bir BF6 içeriğine hoş geldiniz. Yepyeni bir loadout'la karşınızdayım şu anda. Bu sefer de LMG sınıfından bir silah göstereceğim. Ancak LMG sınıfından başka bir silah daha göstermek istiyorum. Ancak şu anda o silah açık değil, görevini daha yapmadım. O silahı da açınca onu da göstereceğim arkadaşlar kasıp. O belki LMG sınıfının en iyisi olabilir. Şimdi istiyorsanız gelin hemen bir loadout'umuzu gösterelim. Silahımız RPKM arkadaşlar. Bir nevi keleş diyebilirsiniz. Silahın seviyesi henüz 20 arkadaşlar. Normalde biraz daha kasıp da gösterebilirdim ancak bu hale bile muazzam güzel ve keyifli. Bir iki bir şey değişebiliriz. Bunlar dışında ama silah böyle bile gayet mükemmel. Bir de bazı eklentiler fazla olabilir. Bunları keyfinize göre değişebilirsiniz. Söyleyeceğim zaman da. Şimdi öncelikle muzzle'ımızı arkadaşlar brake'i takıyoruz. Ardından barrel kısmına da arkadaşlar Heavy Extended'la geliyoruz da. Bu kalıyor. Bunu değişmiyoruz. Left accessory kısmına arkadaşlar buraya istiyorsanız çıkarabilirsiniz. Ben taktım. Yani zaten boş puanım vardı. Ama o size kalmış. Şimdi geldik Under Barrel'a. Under Barrel'da arkadaşlar ben şu anlık Folding Stubby'yi kullanıyorum. Ancak Vertical'da kullanabilirsiniz. Mecburen ama 6H64 kullanacaksınız. Çünkü şey yok. Klasik 37 açılıyor. Biraz yüksek. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. İleride belki ama diğer Stubby'lerden birine geçebilirim. Açınca onun da bilgisini vereyim. Low profile'i denemek istiyorum. Geldik magazin kısmına. Magazin kısmında arkadaşlar düşürme yapmıyorum. 40'ta kalacak. Bunu belki ileride 60'a çıkarabilirsem çıkaracağım. Puanlara da bir bakacağız. Neler çıkaracağımı bilmiyorum. Biraz değişiklik yapacağım. Ona göre belki bunları arttırırım. Şimdi magazin düşürmede şöyle bir ekstrası var arkadaşlar. 36'lıkta bir şey yok. Sadece mobility arttırıyor. Ancak 30'a düşerseniz scope açma hızınız artıyor arkadaşlar. Artık bu size bağlı birazcık. Ben çok gerek duymuyorum. O yüzden şu anda 40'lık yeterli. İleride sadece arttırabilirim belki. Mermi kısmında bir değişiklik yapmıyoruz. Standartta FMJ'de kullanıyoruz. Ergonomik kısmında da bir şey takmıyoruz. Optik aksesörü buraya da takmıyoruz. Bu biliyorsunuz. Diğer yan scope. Evet, scope kısmına geldiğimizde arkadaşlar scope'da ben CCO 2X kullanıyorum. Diğerleri biraz bana fazla şey geliyor. Silahı da biraz <laughs> absürt geliyor. O yüzden yani 2x kafi gibi. Yanlış hatırlamıyorsam 2.5'da geliyor. Bununla geliyor olması lazım. Yani bu scope'u bir deneyin. Tavsiye ederim. Gayet yeterli ve güzel. Çok az kaldı zaten 3 seviye sonra bir de termal deneyeceğim. Belki daha güzel olur. Sağ kısmına da arkadaşlar lazer taktım. Green lazer taktım şu anlık. Silahımız bambaşka bir seviyede. Yakındaki düşmanları da indirebiliyoruz. Uzaktaki düşmanları çok rahat indirebiliyoruz ve 33 vuruyor arkadaşlar silah yani. Evet, birazcık sıkma hızı yavaş. Atış hızı daha doğrusu. Atış hızı biraz yavaş ancak silahın hasarı çok yüksek ve yani mermisi de yeterince ve çok fazla öyle olan sekmiyor silah. Güzelce recoil'inizi yapabiliyorsunuz. Kolay recoil. Bu silahı deneyin, kesinlikle pişman olmazsınız. İçerik bu kadar arkadaşlar. İçeriği sevdiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olun. Yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Yorumlarda fikrinizi belirtiniz. Sizler hangi silah kullanıyorsunuz bunları belirtiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.